Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni günde sizinle beraber bir aradayız. Bugünün güzel paylaşımı sizinle beraber Erkan Meriç ve Hazal Subaşı olacaktır. İki güzel çiftten yepyeni paylaşımları izleyip görmek isteyen izleyicilerimiz, sizler için muhteşem bir paylaşımla bir aradayız. Güzel ve bakımlı en özel paylaşımlarla sizinle birlikte Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çifti olacaktır. Buyurun izleyin, iyi seyirler, hoşça kalın.